Hayvan krallığının en minyatür topluluklarından biri olan en zeki ve çalışkan yaratıklarının bir ürünü. Dini törenlerde ve pagan kutlamalarında kullanıldı ve ilaç olarak faydaları yüzyıllardır biliniyor. Her şey işçi bal arılarının açık alanlardaki çiçeklerin bal özlerini emmeleriyle başlar. Bu bal özlerini kendi bal keselerinde depolarlar, sonra diğer işçi arıların bu bal özlerini emerek dışarı çıkarıp çiğnedikleri arı kovanlarına dönerler. Parçalanan bileşik yapıdaki bal özleri glikoz ve meyve şekeri adlı iki farklı tür şekere ayrıştırılır. Sonra arılar bal özlerini daha önceden inşa ettikleri bal mumu hücre peteklerde depolayarak biriktirirler. İçeriğindeki suyun fazlası arı kovanındaki sıcak havada buharlaşana kadar kanat çırparak depoladıkları bal özünü havalandırırlar. Geriye kalan yoğun ve yapış yapış baldır. Şimdi sıra bal toplayıcılarda. Arılar şaşırtıldıklarında sokacaklardır. Bu yüzden bal toplayıcısı yabancıların kovana girmek üzere olduğunu yanan çim iğnelerinin kokusunu püskürterek arıları uyarır. Kovanın içinde her biri bal petekleriyle dolu arka arkaya sıralanmış tahta çerçeveler vardır. Bir kovan, hepsi de doğurgan bir kraliçe arının soyundan gelen yüz binlerce arının yuvası olabilir. Kraliçe arı, koloninin işçi gücünü oluşturmak, korumak ve koloniyi beslemek için günde 2000 adete kadar yumurta yumurtlayabilir. Ama arı toplayıcı koloni savunucularını kandırır. Kovanın kapağını arı kaçıran adı verilen vişne ve kiraz kokulu bir başka kapakla değiştirir. Arılar bu kokuyu sevmezler, bu yüzden birçoğu kovanın alt kısımlarına uçar. Başka bir uyarıcı koku sıkılarak arı kaçıran kaldırılır. Şimdi bal toplayıcı bal peteklerini çıkartabilir. İşçiler bal fabrikasının içinde bal peteği çerçevelerini sıyırma makinesi adı verilen bir makineye koyarlar. Bu makine bir tıraş bıçağı gibi kovanın bal mumu kaplı bal dolu hücrelerini ayırır. Geriye kalanlar elle kazınır. Daha sonra çerçeveler bal sökücü adlı bir başka makineye yerleştirilir. Bu makine hücrelerdeki tüm bal dışarı akana kadar bal peteklerini döndürür. Bundan sonra bal en ufak bir bal mumu parçası bile kalmayacak şekilde filtre edilir. Ve artık bal şişelenmeye hazırdır. Bazı arı kovanları balın bal peteğinden çıkartılamayacağı biçimde dizayn edilmiş daha küçük çerçevelerden oluşur. İşçiler çerçeveyi çıkartır ve bal peteğini ısıtılmış bıçakla parçalara ayırırlar. Bu balı bal mumunun içinde adeta mühürler.
Bu bal mumu yenilebilir. Geriye kalan bal mumu astarı mum, mobilya cilası ve dudak boyası yapımı için kullanılabilir. Üreticilerin ellerinde satabilecekleri fazla sıvı bal olduğunda bunu tanecik şeklinde sert ve beyaz şeker kristallerine dönüştürürler. Daha sonra gerektiğinde bu tanecikleri 130 Fahrenheit derecede ısıtarak tekrar orijinal sıvı biçimini verirler. Kavanozlar havası boşaltılarak temizlendikten sonra doldurulur. Tek bir arı kovanı bir günde 3 kilogramın üzerinde bal verebilir. Bu arıların kendi ihtiyaçlarının çok üzerindedir ve geri kalanı en sonunda bizim yediğimiz baldır. Günümüzde bal üretimi verimli ve insancıldır. Yüzyıllar boyunca bal elde etmenin tek yolu kovandaki arıların öldürülmesiydi. Sonra 1851 yılında Amerikalı bir bal toplayıcısı arılara zarar vermeden bal toplamanın bir yolunu buldu. Onun yöntemi bugün de kullandığımız değiştirilebilen bal peteği çerçeveleridir.